Reset Garaj'dan herkese merhaba arkadaşlar. Servisimizde 1.2 TSI Seat Ibiza aracımız var. Bizlere kırmızı yağ lamba şikayetiyle geldi. Müşterimiz aracın neden kırmızı yağ lambası yaktığını bizlere anlattı. Zincir set değişimi ve periyodik bakım yapılmış ve hemen ardından araçta kırmızı yağ lambası yanmaya başlamış. Müşterimiz bu işlemleri yaptırdığı servise geri gitmiş ve tekrardan ustalar motor yağı ve yağ filtresini değiştirelim demişler. Yapılan serviste değiştirilmiş fakat herhangi bir sonuca ulaşılmamış. Ondan sonra müşterimiz farklı bir servis arayışına girmiş ve sosyal medya üzerinden bizleri buldu. Randevulu bir şekilde müşterimizi çağırdık. Araçta her gelen aracı, arıza ile gelen aracı evveliyatında ne işlem yapıldı, bir şeyden sonra mı oldu dediğimizde zaten müşterimiz bize anlattı. Zincir set değişimi yapıldı ve periyodik bakım yapıldı. Bundan hemen sonra oldu dedi. Bizlere bu tür şeyler yol gösteriyor arkadaşlar. Biz yapılan işlemlerle alakalı inceleme yapıyoruz. Şimdi bu aracımızda yapmış olduğumuz incelemede sorunu çok basit bir şekilde bulduk. Neden? Çünkü sürekli bu tür arızalarla, bu tür sıkıntılarla sadece Volkswagen grubu araçlarla uğraştığımız için sorunu basit bir şekilde bulabiliyoruz. Kırmızı yağ lambasının sebebini şimdi sizlere birlikte gösterelim. Bu araçlarımızın yağ filtrelerinde, yağ filtresinin bu kısmında contalar var arkadaşlar. Bu contalar filtreyi taktığımızda 10.000 15.000 kilometre sonra sökülürken aracın karşı kısmında, yani filtre yüzeyinin karşı kısmında bu contalar kalabiliyor. Bu araçta da tam anlamıyla bu işlem olmuş. Şimdi bu aracımızdan söktüğümüz filtremiz üzerinde olması gereken contamız duruyor. Fakat eski filtrenin contası hala burada duruyor arkadaşlar. Biz her söktüğümüz bu tür filtrelerde buradaki contayı kontrol ediyoruz. Bakın burada eski filtrenin contası buraya sıkışmış bir vaziyette duruyor. Bu contayı çıkaracağım buradan. Hatta çıkarmadan şimdi bu konumda kaldığını düşünün. Bakın burada eski conta var. Üzerine biz bu filtreyi de takıyoruz. Bu conta da oraya geliyor. Haliyle burada ne olmuş oluyor? Yağ kanalı tıkanıyor ve araç kırmızı yağ lambası yakıyor. Şimdi arızayı çözmemiz bu kadar basit. Eski yağ filtresinin contasını buradan alıyoruz. Buradaki yüzeyi güzel bir şekilde temizleyip yeni yağ filtremizi takacağız. Filtremizi temizleyip takacağız. Sorunumuz ortadan kalkmış olacak. Yani bu tür filtrelerde, metal filtrelerde bizim araç grubumuzda tekrardan göstereyim. Aracın üzerinde bu tür, yani yağ filtresinin üzerinde bu tür bir conta var. Belirli bir süre sonra bu karşısındaki kısmında bu filtreyi söktüğümüzde contası karşıda kalıyor. Filtreyi alıyorsunuz ama içeriği kontrol etmezseniz burada olduğu gibi bu eski contanın üzerine yeni bir conta daha takarsanız ve bunu sıktığınız zaman bu tamamen ezilerek oradaki yağ kanalını tıkıyor ve bu tür kırmızı yağ lambası, sarı yağ lambasıyla araçlar servislere tekrardan geri dönüyor. Bu tür konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Bu oradaki yağ kanalını tamamen kapatmış olsaydı bu aracın motoru zarar görecekti. Şu an herhangi bir motorsal hasar yok ama kırmızı yağ lambası bu şekilde daha uzun süre kullanılmış olsaydı aracın motoru hasar görebilirdi. Yani bu arızayla uğraşılmış, yağ filtresi denenmiş, motor yağı denenmiş, olmamış, işlem motora gidebilir denilmiş, olmamış.
Şu kadar basit bir şey nerelere mal olacaktı? Belki de bize gelmeseydi farklı işlemler yapılacaktı. Birçok uğraşılacaktı. Maddi manevi yorgunluk. Bu tür işlemler olduğunda müşterilerden aldığımız tepkiler, ben bu araçtan bıktım gibisinden birçok insanlar tabii ki bıkıyor. Herkes işinden gücünden izin alıyor. Araçlarla uğraşıyor. Aracı bırakmak, servise bırakmak, almak maddi manevi herkesi yoran bir şey arkadaşlar. Uğraşılmış ve sıkıntılı bir şey ve sebebi bu arkadaşlar. Bizleri YouTube ve Instagram hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.